Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım bugün. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yepyeni sıralı bir oya modeli göstereceğim. Çok güzel bir model olacak. Zaten bugünlerde evden dışarı çıkamıyoruz. Bol bol oya yapalım arkadaşlar. Bunun için siyah ve iki renkten oluşuyor. Siyah ve sarı renkli ip kullanacağım. Bugün oya, daha önce o örnekler çıkardığım, oya modeli çıkardığım yazmaya yapacağım. Burada göstermek amaçlı yapıyorum sizlere arkadaşlar. Şimdi bir tane ilmek alarak başlıyoruz. Evet arkadaşlar. İlmeğimizi buraya sabitliyoruz. Şuraya sabitledik arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Buraya trabzanlar yapacağım aynı yere. bir, iki, iki, üç seferde çıkıyorum. Aynı yere tekrar bir, iki, iki. Sonra tekrar yalancı alıyorum üstüne. Tekrar batıyorum aynı yere. bir, iki, iki. Şu şekilde trabzan yaptım dörtlü. Sonra örümcek alıyoruz arkadaşlar. Fazla küçük olmasın, büyük de olmasın. Şu şekilde bir tane örümcek aldık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip tam dibine batıyoruz çektiğimiz zincirin. Buraya kafesler olacak şu şekilde. Tekrar örümcek alıyoruz. Şu şekilde böyle oluyor arkadaşlar. Sonra bir, iki, üç tane tığ batımı boşluk bırakıp dördüncüye batıyoruz. Sonra tekrar örümcek yapıyoruz. Arkadaşlar şurayı yanlış oldu. Trabzan yapmayı unuttuk. bir, iki, üç tane boşluk. Dördüncüye trabzanlar, trabzan yapıyoruz yine. bir, iki, iki, iki çıktık. Tekrar başına yalancı alıyoruz. bir, iki, iki çıktık. Tekrar aynı şey. bir, iki, iki çıktık. Tekrar başına yalancı alıp bir, iki, iki şu şekilde ikinciyi yaptık. Şimdi tekrar örümcek alıyoruz.
beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Zincirimizin dibine batıyoruz. Burada bir tane kafes oluşturuyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar örümcek yapıyoruz. Başını dolayıp bir, iki, üç tane tığ batımı boşluk bırakıp dördüncüye batıyoruz. Trabzan yapıyoruz. Yine dörtlü trabzan yapıyoruz buraya. Birinciyi yaptım, başını doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. Tekrar batıyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. Tekrar başını dolayıp bir, iki, iki çıkıyorum arkadaşlar. Sonra yine aynı şekilde örümcek alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip zincirin dibine, en dibine, ilk aldığımız zincirin dibine batıyoruz. Bir tane tekrar kafes yaptık. Tekrar örümcek yapıp yine boşluk bırakıyoruz. bir, iki, üç tane boşluk bırakıp batıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Siyah olduğu için biraz şey oluyor da başını doluyoruz. bir, iki, iki yaptık. Tekrar aynı şeyi, işlemi yapıyoruz. Tekrar yalancı ilmeği aldık. bir, iki, iki. Evet arkadaşlar, bu alt sıra oluyor. Bir tane daha yapalım. Ondan sonra üstünü göstereceğim arkadaşlar. Tekrar örümcek yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Zincirimizin dibine battık. Burada bir kafes oluşturduk. Tekrardan örümcek yapıyoruz. Başını dolayıp bir, iki, üç yalancı ilmeğimizi aldık. Batırıyoruz tekrar buraya. Trabzanını yapmaya devam ediyoruz. dört tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yalancı alıp bir, iki, iki yapıyoruz. Şuraya zincir çekim sökülmez. <coughs> Arkadaşlar şu şekilde oluyor alt sırası. Şimdi bunun üstünü yapacağız. Üstünü yapmayı göstereceğim. Şu şekilde olacak. Şimdi üstünü yapalım hep birlikte. Üstünü de sarı renkle yapıyorum arkadaşlar. Bir tane ilmek alıp sabitliyoruz. Sonra şuradan batıyoruz arkadaşlar. Buraya sabitledik. Sonra şu örümceğimizin ikilisine dolduruyoruz sık iğneyle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra şurada yapmış olduğumuz kafesimizin içerisine sık iğneyle batıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört zincir çektik. Bir, iki kez yalancı alıyoruz arkadaşlar. bir, iki, iki, iki şekilde çıkıyoruz şöyle. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Şuraya ibik yaptık arkadaşlar. Sıkıştırdık. Sonra dibini dolduruyoruz yani yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aslında çok çabuk yapılıyor da kamera karşısında olduğu için biraz yavaş yapıyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. bir, iki, üç, dört. Tekrar dört zincir çektik. Siz beş de çekebilirsiniz. Kendinize göre ayarlayın arkadaşlar onu. Zincir sayısını. Sonra iki kez yine yalancı aldık. Aynı kafesten çıkıyoruz şu şekilde. bir, iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Tekrar şuraya bir ibik yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi de boşluğa batıyoruz. Kafesimizin içerisine battık arkadaşlar yedinciyi. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. iki kez yalancı aldım. Üçüncüyü yapıyorum şimdi. bir, iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İpiğimizi yapıyoruz şimdi. Dibini de sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi de kafesin içerisine yapıyoruz arkadaşlar. yedi. Sonra yine örümceğimizin ikili tarafını dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on kez doldurduktan, sık iğnemizi yaptıktan sonra hemen şu trabzan yapmıştık. Onun tam ortasına batıyoruz arkadaşlar sık iğne ile. Sonra karşıki örümceğe geçiyoruz. Karşıki örümceği yine on kez dolduruyoruz sık iğne ile. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi buradaki kafesin içerisine batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektik. iki kez yalancı alıyoruz. İçerisindeki örneğimizi yapmaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. İpiğimizi yaptık. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedinci içerisine batıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çektik. iki kez yalancı aldık.
iki, iki, iki çıktık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip ibik yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde meydana geliyor. bir, iki, üç, dört, beş. Bu ip biraz ince, çok çabuk çıkıyor tığın ucundan arkadaşlar. O yüzden zorlanıyorum biraz. Yedinci yine kafesin içerisine, yuvarlağın içerisine yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Son son dalını yapıyoruz arkadaşlar. iki, iki çıktık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip arkadaşlar bunu da yapayım. Ben en son gösteririm size yapıldığını, yapılışını. Biraz çünkü uzun sürecek hepsini bir yaparsam sıkılmayasınız. Şurayı da dolduralım. on kez sık iğne ile dolduruyoruz örümceği aynı şekilde. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar bunu yaparken siz ileri geri sardırarak, durdurarak tekrar tekrar izleyip yapabilirsiniz. Tam ortasına batıyoruz trabzanların. Sonra tam ortasına battığımız zaman sabitliyoruz. Hiçbir ilmek falan almadan karşıdaki örümceğin arasına batıp oranın sık iğnesini yapmaya çalışıyoruz. Bu püf noktalarını anlarsanız zaten yaparsınız. Ben daha sonra bunu şimdi doldurup zaten ekran fotoğrafı olarak koyacağım. İşte arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde oluyor. Sıralı bir oya, düz yazmalara, dallı çiçekli yazmalara hepsine çok güzel gidiyor. Siz renklerini yazmaya göre kendiniz belirlersiniz. Ben bugün siyah ve sarı rengi kullandım. Bu şekilde devam edeceğim. Ondan sonra ekran fotoğrafından bakarsınız arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Abone olmadıysanız abone oldan ücretsiz abone ola basarak sağ alt köşede hemen abone olabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Buluşmak üzere. Hoşça kalın.